Herkese merhaba, Ayşe Şengel ben. Uzman Halk Sağlığı Hemşiresi ve Hijyen Eğitmeniyim. Bugün size koronavirüs salgınında evimizde almamız gereken hijyen önlemleri hakkında bilgi vereceğim. Bu hijyen önlemlerinde özellikle fiziksel hijyen, gıda hijyeni ve kişisel hijyen olmak üzere üç basamaklı ele almakta fayda var. Özellikle fiziksel hijyenden bahsetmek istiyorum. Fiziksel hijyen dediğimiz çevremizin temiz olması. Çevre temizliğinde evlerimizin her gün aynı şekilde temizliğine özen göstereceğiz. Ek olarak dikkat etmemiz gereken şeylerse mutlaka evlerimizin havalandırılması. Onun dışında sık temas ettiğimiz alanların dezenfektanlarla silinmesi. Bu alanlar nereler? Kapı kolları, pencere kolları, dış kapının özellikle girişte tutacağınız kapı kolu, anahtarlar, telefonlarımız, kumandalar, bilgisayarlarımız gibi malzemeler sıklıkla temas edilen malzemeler. Sıklıkla temas edilen malzemelere dokunmadan önce de malzemelerin silinmesi, dokunduktan sonra da malzemelerin silinmesi çok önemli. Mümkünse dezenfektan mendillerle silmeyi tercih ediniz. Onların dışında da tuvaletlerin, lavaboların, sık kullanılan ve ortak kullanılan alanların temizliği bu dönemde çok daha mühim. Ellerimizi sık yıkamayı önerdiğimiz lavabolarda da kullanacağınız havluları kağıt havlulardan seçmenizi önemli öneriyoruz. Bunlar dışında kişisel hijyen önlemlerinde el yıkamanın önemi tartışılamaz. El yıkamak kadar önemli diğer hijyen kurallarına da banyo yapmak, diş fırçalamak gibi uymaya gayret gösterin. Özellikle gıda hijyeninde de yediğimiz gıdaların e, hijyenik olarak temiz olması çok mühim. Bunu nasıl sağlayacağız? Dışarıdan bir gıdayı aldığımızda çok paketli gıdaları önermesek de bu dönemde paketli gıdalardan tercih etmeye çalışıyoruz. Paketli gıdaları dolaba yerleştirmeden hemen önce sabunlu bezle silip sonra durulayıp kuruduktan sonra dolaba yerleştirmenizi öneriyoruz. Eğer açıkta bir ürün aldıysanız, size ulaştırıldıysa bunu da karbonatlı suda yarım saat beklettikten sonra kurutarak dolaba koymanızı öneriyoruz. Özellikle yumurta gibi gıdalarda suyla temas etmesi yumurtanın uzun vadede suyu içeri emmesine neden oluyor. Bu nedenle yumurtayı silerek dolaba yerleştirip kullanmadan, kırmadan hemen önce yıkamanızı öneriyoruz. Bütün bu hijyen kurallarına dikkat ettikten sonra önemli üzerinde durduğumuz şey evden dışarı çıkarken ya da eve dışarıdan gelirken neye dikkat etmemiz gerektiği. Bu da önemli bir konu. Çünkü evdeki bütün önlemleri aldığımızda virüsten korunmuş oluyorken dışarıdan içeri taşıma riskimizi de göz ardı etmeyelim. Peki ne yapacağız? Dışarı çıkmak zorundayız. İçeri geldik.
Kapının girişinde kendiniz için özel bir alan belirleyin. Bu alanda bir poşet, bir gazete, ayakkabınızı koymak için bir yer edinin. Onun dışında ceketinizi astığınız bir nokta olsun ve dışarıda kullanmak için bir ceket, bir ayakkabı, aynı ürünleri kullanın. Eve girer girmez o ayakkabınızın altını iyice temizledikten sonra o gazetenin üzerine yerleştirin. Ceketinizi de her gün aynı yere asmaya gayret edin. Ve o bölgede bir dezenfektan bulundurun. Bu işlemi yapar yapmaz ellerinizi dezenfekte ederek lavaboya doğru ilerleyin. Üzerinizdeki kıyafetlerin hepsini çıkardıktan sonra mümkünse duş alarak ev yaşantısına başlamanızı öneriyoruz. Çok kısa süreye dışarı gidip çıktıysanız eğer, üzerinizdekileri değiştirmeniz, ellerinizi yıkamanız yeterli olacaktır. Dışarıdan içeri girdiğinizde girerken yine kapı kollarına dokunduğunuzu, anahtarlarla temas ettiğinizi unutmayarak bunları da temizleyerek içeri girmenizi öneriyoruz. Bütün bunlara dikkat ettikten sonra dışarıda da maske takma ve eldiven kullanımı ile ilgili birkaç maddeden bahsetmek istiyorum. Maske kullanımı bizleri yüzde yüz korumasa da, hasta olsak da olmasak da taşıyıcı olma ihtimalimiz olduğu için maske hem bizi hem başkalarını korumak adına yüzde yüz olmasa da normal bir maske kullanımını biz öneriyoruz. Eldiven kullanımını gerekli görmüyoruz. Çünkü eldiven yerine dezenfektan kullanımı daha sağlıklı. Eldiveni sürekli değiştirme şansınız olmasa da ellerinizi sürekli dezenfektanla silme şansınız, temaslardan sonra temizleme şansınız daha yüksek. Mümkünse lavaboda sıklıkla ellerinizi yıkamak dezenfektan ve eldiven kullanımından çok daha etkili bir yöntem. Bütün bunlara dikkat ederek, hijyen kurallarına önem vererek hastalıkla ilgili mücadelede önemli adımlar atmış oluruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.